Gitme.
Gitsene lan.
Gitme. Git git.
Gitmez o. Allah'ım bunun beyazını peynir yurdundan bulursun.
Mama.
Yes.
Ne? Bak. Annemin git abi.
Ne?
Anlamıyorsun mu? Git git.
Anlamıyorsun mu?
Git git.
Anlamıyorsun mu?
Anlamıyorsun mu? Git git. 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 Anlamıyorsun mu? Git git.
Anlamıyorsun mu? Git git. Anlamıyorsun mu? Git git.
Bak bakıyor Mehmet.
Çocuk daha ne desin sana? Git.
Bak bakıyor bak bak.
Git git.
Bak. Oraya bak oraya.
Git.
Muti çurti sıçtı cama. Mehmet yapma böyle. Salak kediye bak ya. Camı, camı yeni sildim zaten hayatım, yapma lütfen.
Kızı.
Mehmet. Duydun mu beni?